Cehennem, Kur'an'da detaylıca anlatılan yedi korkunç kademeye sahiptir. İşte bu kademeler ve ayetlerle ilgili bilgiler. İlk kademede cehennem bulunur. Mü'minun suresinde sevapları hafif gelenlerin cehennemde ebedi kalacağı bildirilir. Hutame yıkıcı bir ateştir. Hümeze suresinde bu ateşin yıkıcılığı anlatılır. Sair, alevli bir ateş olarak tanımlanır. Bu ateşin etkileri anlatılır. Sakar, kızgın bir ateşin adıdır. Müddessir suresinde bu ateşin özellikleri belirtilir. Leza, kızgın bir ateş olarak tanımlanır. Bu ateşin şiddeti anlatılır. Haviye, karanlık ve alevli bir ateştir. Bu ateşin cehennem içindeki yeri anlatılır. Cahim, en karanlık ateş kademesidir. Bu ateşin yoğunluğu vurgulanır. Bu kademeler ahiretteki azameti ve gerçekliği hatırlatır. Unutmayalım, bu bilgiler bize hayatımızı doğru yönde şekillendirme çağrısı yapar.